Efendim herkese merhabalar. 9 Ocak Cuma günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Bugün de gündemimizde birçok konu başlığı var. Ancak gündem başlıklarına geçmeden önce sizden bir ricam var. Arkadaşlar uyardılar. Maalesef ben hatırlatma yapmadığım için belki de izlenme oranlarında değilse bile takip oranlarında bir düşüş gözlenmeye başlamış. Dolayısıyla benim ısrarla sizlerden ricacı olmam gerekiyor. Hakikaten böyle bana içeriden fikir veren değerli dostlarım var. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Benim için gerçekten çok önemli. Algoritma açısından çok önemli. Mesele burada gelir arttırmak değil, mesele burada izlenmeyi arttırmak. İzlenme artınca tabii ki gelir artıyor ama burada nihai hedef şu. İster istemez dışarıda olmanın verdiği güçle birçok konuya gerçekten zaman harcayarak, vakit harcayarak enine boyuna özgürce yayın yapabiliyorum. Ve dışarıda bir takım bir yerlerle ilintili insanlardan farklı olarak nerede durduğum belli ve ben bunun hakikaten sizler açısından da bir gazeteci olarak kendi açımdan da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu benden bağımsız yaptığım işle ilgili gerçekten ortaya çıkan değerle ilgili bence çok kıymetli bir şey. Hele Türkiye'nin bu zamanında olan bitenlere karşı, olan biten bunca olumsuzluğa karşı sesi yükseltmek, gerçekten önemli haberleri bağımsız bir şekilde dile getirmek çok çok önemli. O yüzden bir kez daha rica ediyorum, çok zor bir şey değil. Abone olun veya bir şekilde bildirimleri açın. Abone olmayanlar varsa arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz onlara söyleyin. Efendim şimdi hemen gündem başlıklarına geçeyim. Malum bu Halep'te son birkaç gündür yaşanan çatışmalar an itibarıyla, ben bu kaydı aldığım saat itibarıyla bir nihayete ermiş gibi duruyor. Hatta şöyle söyleyeyim, anladığım kadarıyla bir mutabakat sağlandı ve SDG'nin bir bütün olarak aslında Fırat'ın doğusuna çekilmesi konusunda bir mutabakat sağlandı. Tam bu noktada şunu da hatırlatmak gerekiyor. Trump'ın ağzından duyulmasa bile Beyaz Saray kaynaklarına dayandırılarak öyle bir hava yaratıldı ki Türkiye'de sanki Amerika SDG'yi tamamen bıraktı, desteğini çekti. Kendi ağzından çok yoğun bir şekilde sosyal medyada SDG mi galiba ölüp duruyorlar, ne olduklarını bilmiyorum. Veya işte Tom Barrack'ın ağzından biz terörsüz bir Suriye istiyoruz. Böyle bir hani SDG'yi sanki terk eden bir Amerika fotoğrafı varmış gibi bir imge, bir imaj yansıyor. Hiç katılmıyorum. Dolayısıyla bu tür açıklamalara, bu tür manipülatif haberlere pek itimat etmemek gerekir. Zira SDG'nin oradaki varlığı, güçlenmesi bu yıllar içinde, geçtiğimiz yıllar içinde Amerika-İsrail tarafından lojistik olarak, siyasi olarak, istihbari olarak nasıl besleyip büyütüldüğü, desteklendiği ortada dururken öyle bir günde biz bıraktık bu iş bitti falan filan gibi bir şey çok inanmamak gerektiği kanaatindeyim. Ama gözüken o ki özellikle bu Eşrefiye Mahallesi, işte Şeyh Maksut Mahallesi, bu mahallelerde ve Beni Zeyt Mahallesi SDG'nin, Kürtlerin çok yoğun yaşadığı mahalleler yüz binlerle ifade ediliyor bu arada. Kürtlerin, SDG'nin daha doğrusu o bölgeden silahlı unsurlarını çıkartması gerektiği konusunda bir mutabakat olduğu anlaşılıyor. Yani haritada böyle sarı olarak gözüken tek bir nokta vardı. Anladığım kadarıyla hani Fırat'ın doğusu sizin gibi bir paylaşıma gidiyorlar. Ama dediğim gibi önümüzdeki günler, saatlerde bunun ne anlama geldiğini, adım adım sahadaki karşılığını göreceğiz. Ama benim asıl baktığım Ahmet El Şara'nın hala ortaya çıkmamış olması çok ilginçtir mesela. Bir açıklama yapılıyor. Efendim yani Şam yönetimi tarafından Erdoğan'la ve Macron'la görüştü. Bakıyorsun bizim Cumhurbaşkanlığı kaynaklarına veya Dışişleri kaynaklarına böyle bir haber yok. Ve ısrarla benim takip ettiğim bir takım hesaplar Şara'nın bir çatışmada yaralandığını ve tedavi gördüğünü söylüyorlar. Ama hala ispatlanmış değil. Dolayısıyla bu tarafta da netameli bir fotoğraf olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelirsek İran meselesine, madem dıştan başladık, dıştan devam edelim. İran'dan gelen görüntüler gerçekten çok çarpıcı. Sürekli sosyal medyada şehirlerin hemen hemen hepsinden, 11 ayrı şehirden, bölgeden böyle çatışma görüntüleri, binlerce insanın yürüdüğü, ateş açıldığı gibi görüntüler yansıyor. Ama bugün bu saatte bu kaydı yaptığımda birkaç saat sonra İran'da cuma namazı var. Cuma namazı genelde bu tür büyük olaylardan sonra devletin gücünü gösterdiği, yani her şeyin bir sakinleştiği bir hale de dönüşebilir, dönüşmeyebilir. Amerikan tarafında yani bir müdahale sinyali var mı yok mu bunları bilemiyorum. Gerçekten mesela Dışişleri Bakanı eşini ve çocuğunu Beyrut'a kaçırdı diyorlar. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Çünkü bütün bunları özellikle İran konusu olunca çok manipülatif buluyorum. Ve gayet temkinli yaklaşmak gerektiği kanaatindeyim. Belki de tarihinin en ciddi krizlerinden birini yaşıyor İran. Geçen gün de bahsetmiştim. İran'ın parçalanması, mevcut iktidarın çökmesi bize daha istikrarlı bir İran'dan ziyade Türkiye'yi de etkileyecek bir parçalanma fotoğrafı getirir. Ben bundan endişe duyuyorum. Dolayısıyla Türkiye'yi etkileyebilecek olan bir fotoğraf ortaya çıkabilir. Ama bunu da bekleyip takip edip görmek gerekiyor. Biraz serin kanlı yaklaşmak gerekiyor. İran'dan da hemen Ukrayna'ya çıkalım. Dün çok ilginç bir şey oldu. Dün Lviv kentinde, Ukrayna'nın batısında gelen görüntülerde çok şiddetli arka arkaya patlamalar olduğu görüldü. Sonradan ortaya çıktı ki bu Rusya'nın fırlattığı bir Oreşnik füzesiymiş. Şimdi Oreşnik gerçekten belki de yani dünyadaki silah pazarında diyelim veya güç dengesinde en tehlikeli silahlardan biri. Biraz araştırınca karşıma çok başka bir fotoğraf çıktı. Neden? Bu sadece bir balistik füze değil. Yani atmosferin üstüne çıkabilen, inanılmaz süratlere ulaşabilen, tespiti son derece zor ama daha önemlisi yani dünyadaki denge açısından baktığınızda belki de en tehlikeli füzelerden bir tanesi. Öncelikle hipersonik bir füze ve şu çok önemli, Mach 5 hızlarına çıkabiliyor.
Nükleer veya konvansiyonel başlık taşıyabiliyor. Yani tek bir füze aynı anda birkaç hedef vurabiliyor ve o kadar süratli ki ve o kadar istikrarsız bir şekilde yol alıyor ki takibi çok çok güç, hatta imkansız. Ve bu klasmanda bu şekildeki füzelerin en büyük tehdidi şu. Şimdi genelde bu dengede, silah dengesinde, bu düzeydeki füzelerde fırlatıldığı andan itibaren rakip ülkeler veya işte düşman ülkeler diyelim, tehdit algılamasında bir protokolle bu füzeleri izliyorlar. Yani fırlatıldığı andan itibaren kim hedef ülke? Avrupa ülkeleri, NATO hedef ülkeleri, bir takım komuta kontrol merkezleri, bir takım askeri üsler. Dolayısıyla bu füze fırlatıldığında veya füzeler fırlatıldığında öncelikle takip başlıyor. Fakat o kadar istikrarsız bir şekilde ve o kadar süratli bir şekilde yol alıyor ki bu seyir halindeyken. Şimdi bunun bir takım protokolleri varmış. O protokollere göre bir kıyamet senaryosu devreye girebiliyor. Biraz açmama izin verin. Şöyle T0 saniye diye geçiyor. Yani en gerçekçi saniye olarak bakalım. Bir noktadan fırlatıldı. Rusya'da bir üstten fırlatıldı. Erken uyarı radarları, yani infrared uyduları çok hızlı bir şekilde bu fırlatmayı algılıyorlar. Yani uydu düzeyinde burada bir hareket olduğunu anlıyorlar ve bunun manevra kabiliyetinden ya bu hipersonik bir füze tespiti yaptığı anda, ki bakın 30 saniye içinde oluyor bu. Fırlatıldığı düğmeye basılıp yani karadan çıktığı andan itibaren 30 saniye içinde T 30-60 saniye devreye giriyor. Yani 30 saniye sonra bir 30 saniye daha işlemeye başlıyor. Sistem bu 30 saniye içinde şuna yanıt veremiyor. Ya bu nükleer bir silah mı, konvansiyonel bir silah mı? Zaten Oreşnik'in en tehlikeli olduğu yerde, noktada tam bu zaman aralığı ve farkındaysanız saniyelerden bahsediyorum. 2 dakika içinde NATO'nun ve Amerika'nın toplam komuta zincirinde uyarı veriyor. Bütün izleme, takip ve karşı cevap ünitelerinde uyarı sinyalleri çıkmaya başlıyor. Diyorlar ki bunun hızı, hedefi ve yörüngesine, yani hangi istikamette gidiyor. Dolayısıyla hedefi tam olarak kestiremediğin için, çünkü lineer giden bir füzeden bahsetmiyoruz. Bu ikinci dakika aşıldıktan sonra eğer hedef bir başkentse, bakın çok önemli. Diyelim ki Londra'ya istikameti anlaşıldı, Londra istikametinde geliyor. Veya Amerika'nın bölgedeki bir üssü ise veya diyelim ki Fransa'nın bir üssü diyelim. Veya bir komuta kontrol merkezi, askeri komuta kontrol merkezi. Bu zaman sistemde Decapitation Strike denen bir varsayım protokolüne geçiyor ve nükleer doktrinin devreye girdiği en kritik nokta da bu. Şimdi bu noktaya çıkar çıkmaz ayrı bir tartışma. Buna ilişkin daha yeni birçok film seyrettim. Biraz da merak ettiğim bir alan. Fakat çok enteresan.
Rusya'nın böylesi bir savaşta daha dün Putin askeri kıyafetlerini giyerek çıktı ve hani gerekirse Kiev'i nasıl yok edecekleri, nasıl saldıracaklarını, çünkü bugüne kadar yaptığı açıklamalarda Putin genelde bir yandan Amerika'yı oyalarken, bir yandan Putin NATO'dan elini ayağını çekerken aslında Putin inanılmaz akıllıca bir oyun kurmaya çalışıyor ve kuruyor da bu oyunu. Fakat bu füzeyi, Oreşnik'i kullanıyor olması, bu mesajı görsel olarak vermesi, bütün bunlar bana Amerika'nın, daha doğrusu Trump'ın dünyada arka arkaya en son Venezuela'da olduğu gibi kurmaya çalıştığı yeni düzende sanki Rusya kendine bir alan açıyor ve Oreşnik'i kullanarak da aslında bu dediğim kapasiteleri test ediyor. Bilmem yanılıyor muyum? Bir askeri uzman değilim ama araştırınca, biraz dersimi çalışınca yani bunu koruyacak, bunu enterne edecek, yok edecek, takip edecek sistemlere baktığımızda %100 bir takip ve yok etme sisteminin olmadığını görüyorum. Hipersonik füzelerden bahsediyorum. Dolayısıyla mesele burada caydırıcılıktan ziyade buradaki askeri kapasitelerin refleksi çok önemli. Yani karar süresi, bu karar mekanizmalarının işleme mekaniği, bütün bunlar o kadar karmaşık ki ve Rusya'nın NATO'da hazır böyle bir hava ve kafa karışıklığı varken daha doğrusu bunları test ediyor olması bana çok tehlikeli gelmeye başladı. Kaldı ki geçen gün söylemiştim. Putin'in baş danışmanı Alexander Dugin'in kalkıp dünya artık 3. Dünya Savaşı'nda ve çok kısa vadede çok ciddi sonuçlarını göreceğiz diyor olması bana sürekli aslında bu bütün bölgede olan bitenlere baktığımda ben 2026'nın hiç öyle yani sakin geçeceği bir yıl olacağı kanaatinde değilim. Yani baksanıza her tarafta ciddi anlamda kaynayan bir dünya fotoğrafıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla dünyadaki durum bu. Kısaca dünyayı eğer konuşmuş olduysak. Bu arada Amerika'yı kısaca bir anlatayım. Amerika'da birçok eyalette çok ciddi protestolar var. Dün de bahsetmiştim. Aslında Trump'ın yetkisini sınırlayan bir takım kararlar kongreden çıktı. Venezuela konusunda bir adım daha atamayacak. Son anda alınan bir kararla. Bu çok şaşırtıcı oldu. Önümüzdeki süreçte benim anladığım, dün New York Times'ın makalesinden bahsettim. Israrla Trump'ın önüne yasal, hukuki engeller çıkartarak bir takım devlet fren mekanizmaları devreye girecek gibi gözüküyor. Ama bir yandan adeta ülke içinde kendi paramiliter gücü gibi konumlandırdığı bir ICE gerçeği var. Adamlar gitti bir kadını, yani inanılır gibi değil, herkesin gözü önünde kafasından vurdular. Başkan yardımcısı çıktı Utanmazca basın toplantısında ICE ajanı işte hayatı tehlikeye girdi. O yüzden kendini savundu. Şu anda hastanede perişan vaziyette. Zaten kadın da solcuydu, radikaldi gibi saçma sapan, yani bir böyle ipe sapa gelmez, her zaman söylüyorum, manyakça bir açıklama yaptı. Hiçbir önemi yok. Amerika dediğim gibi böyle kabak gibi ortadan ikiye bölünmüş vaziyette ama Trump'ın içeride Amerika'yla bence hele 2026 içinde ciddi meselesi olacak diye düşünüyorum. Çünkü öyle monoblok bir yapıdan bahsetmiyoruz ve Amerika dünyanın diğer yerlerine pek benzeyen bir sosyolojiye sahip bir yer değil. Şimdi efendim dönelim Türkiye'ye. Türkiye'de arka arkaya önemli operasyonlar var. Bir tanesi altın operasyonu. Bunu ben çok önemsiyorum. Şimdi bir Ekol TV operasyonu, işte Casper'lar operasyonu, bir sürü operasyon var ama İstanbul'da bu altın kaçakçılığı meselesi uzunca zamandan beri konuşuyoruz. Buradaki fotoğrafı biraz açmak gerekiyor. O yüzden izin verin biraz şu altın meselesini konuşalım. Sistemin hayatımıza girmesi, hatırlayın Reza Zarrab 2012-2013 yıllarında başladı. Ve bir şekilde aslında İran'a yönelik yaptırımların delinmesi, hatırlayın AK Partili bürokratların, siyasilerin, iş adamlarının buna bulaşması, FETÖ'nün buna ilişkin emniyette ve yargıda çok ciddi bir dinleme yaparak bu işin hangi boyuta ulaştığını belgelemesi, kanıtlaması, göstermesi ve sonra karşılıklı kopan kıyametle ortaya çıkan fotoğraf. Fakat işin büyüklüğünü anlamak açısından bunun ne kadar devasa bir sistem olduğunu rakamlarla konuşalım. Şöyle ki 2025 Kasım ayında, sadece Kasım ayında ortalama iş ve işlem hacmi 109 milyar TL. Dolayısıyla 2024'te 63 milyar TL seviyesinde olan bir hacmi düşünün. İnanılmaz bir artış, altın ithalatında artış görüyoruz. 10 ton, 10,5 ton civarında. Şimdi Türkiye bölgesine baktığınızda hep konuşuyoruz Libya meselesini ve işte Birleşik Arap Emirlikleri meselesini. Bu Türkiye'de özellikle son dönemde ısrarla altın piyasasında yapılan operasyonlar, yurt dışı bağlantıları, daha dün Venezuela altınlarını konuştuk önceki gün. Dolayısıyla fiziki bir ithalat söz konusu. Bunun dışında gerçekten dev diyebileceğimiz bir takım işlem hacimleri var. Fakat bu öyle bir paradan bahsediyoruz ki ve altın olduğu için bu o kadar kontrol edilemez bir hale gelebilir ki buradaki ufacık bir kaçak bile aslında kara para aklamak için, parayı döndürmek için sistemde aslında müthiş bir potansiyel içeriyor bana göre. Ve Ekol TV soruşturması, bu da zaten beklenen bir soruşturmaydı ve çok önemli. Şu anda soruşturma kapsamında adı geçen 4 kişi var. Mübariz Mansimov, Veysel Şahin, Emrah Doğru ve avukat Ersan Şen. Hatırlarsanız 2023'ün Eylül ayında sosyal medyada bir takım haberler çıkmaya başladı ve medya dedikodu sitelerinde işte avukat Ersan Şen bir medya kanalı kuruyor. Yeni bir haber kanalı geliyor. Sonra ne olduysa Mart 2024'te Mübariz Mansimov adı devreye girdi. Şimdi Mübariz Mansimov deyince bu da son derece karanlık. Palmalive Holding, işte Mehmet Ağar ilişkisi, Yalıkavak, FETÖ soruşturmalarında adı geçti. Bu da oldukça enteresan, karanlık bir tip. Fakat ben daha o tarihlerde ya bu kanal kuruluyor, böyle milyonlarca dolar paralar saçıyor. Medyaya böyle bir para girdiğinde ne oluyor, neyin kanalı bu, nasıl bir sistem, nasıl bir operasyon çekiliyor? Sonradan ortaya çıktı ki işin arkasında aslında Veysel Şahin var. Asıl ilginç olan burada Emrah Doğru. Yani yönetim kurulu başkanı olarak adı duyuldu. Araştırıyorsun, adam gazeteci, eski bir muhabir, adliye muhabiri, Habertürk'ün adliye muhabiri. Yani Kenan Tekdağ'ın da aslında bir şekilde loop'un içinde olduğu bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Kaldı ki Veysel Şahin adı sisteme şöyle girdi. Mübariz Mansimov'dan ziyade. Veysel Şahin bu kara para aklama, işte özellikle sanal bahis dünyasında çok bilinen bir isim. Türkiye'de tutuklandı ve bunun davasını takip eden gazetecilerden biriydi Emrah Doğru. Sıradan bir muhabirdi. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Sıradan bir muhabir. Ne olduysa AK Partililerle ilişkiyi sağladı ve o dönemde Emrah Doğru'nun kısa süreli de olsa serbest kalmasını sağladı. Serbest bırakıldığı anda kuş yuvadan uçtu tabiri caizse ve Gürcistan'da soluğu aldı. Şu anda da bildiğim kadarıyla Gürcistan'da ve Emrah Doğru'ya, bizim medya dedikodusu olarak söylüyorum bunu. Yani sen benim hayatımı kurtardın, dile benden ne dilersen. O da diyor ki ben televizyon kanalı, haber kanalı sahibi olmak istiyorum. Böyle bir hayalim var, sözüm ona. Ve bu paralar buna aktarılıyor ve bu kanalı kuruyor. Çok kısa sürdü yayın hayatı. Gene bizim piyasada bir sürü arkadaşımız işsiz kaldı. Ve ne olduğunu anlamadan kanal kendi kendini kapatma kararı aldı. Yok işte finansal yetersizlik, yok bilmem ne hikaye. Fakat daha enteresanı bu dosyada adı şu anda geçmemekle beraber 2017-2022 yıllar arasında Jandarma Genel Komutanlığı yapmış Arif Çetin. Şimdi Arif Çetin Paşa dediğinizde orada 5 dakika duracaksınız. Neden? Türkiye'de başta Metro Turizm'in sahibi olmak üzere ne kadar illegal adam varsa bunlarla fotoğrafı olan, fotoğrafı çıkmış, kendi makam odasında bu fotoğrafları vermiş birinden bahsediyoruz. Ve Ekol TV'de gene basına yansıyan fotoğraflarda bu dediğimiz muhabir arkadaş, arkasından Kenan Tekdağ üçlü fotoğrafları da var. Dolayısıyla yani ben bu soruşturmanın, şu anda açılan Ekol TV soruşturmasının öyle sıradan bir soruşturma olduğu düşüncesinde, kanaatinde değilim. Tıpkı daha önce yol verilen, yani medya sermayesine veya başka türlü sermayelere, Gain TV operasyonunda olduğu gibi veya Can Holding'de olduğu gibi medyaya girmesine izin verilen kara paranın bir şekliyle artık ilişkilerin kesilmeye başlandığı, bir şekilde hani tabiri caizse bağırsak temizliği yapıldığı bir süreç. Bu beklenen bir dava.
Fakat şu kadarını söyleyeyim. Bu diğerlerinden çok daha kapsamlı, çok daha pis bir fotoğraf önümüze çıkabilir. Ama öyle bağlantı ağları var ki bu bağlantı ağları ne kadar dokunulabilir, ne kadarına erişilebilir, bunları bize zaman gösterecek. Şimdi gelelim bu MHP ile aslında AKP arasındaki gerilimde süre giden bir çatışma alanı var. O da Süleyman Soylu zamanında MHP'nin son derece güçlendiği Emniyet Teşkilatı'nda, İçişleri Bakanlığı'nda son dönemde Ali Yerlikaya ile aralarındaki gerilim, MHP arasındaki gerilim. Son birkaç yıldır arka arkaya yaşadığımız bu operasyonlar fırtınası var ya, işin içinde kara paranın olduğu, işin içinde kumar parası, uyuşturucu parası. Zamanında Sedat Peker'in böyle lime lime ederek Süleyman Soylu üzerinden anlattığı o fotoğraf var ya, berbat fotoğraf. Şimdi bu Ekol TV, bunu bir tren katarı gibi düşünün. O tren katarına eklenen son vagon. Bu vagon içinde ne muhteva ediyor, kimlerin adı geçecek, bunları göreceğiz. Ama şu kadar söyleyeyim, ipin ucunu çektiğinizde arkaya böyle inanılmaz pisliklerin çıkacağı, ne olacağını 3 aşağı 5 yukarı tahmin ettiğim ama şu andan bunu dillendirmenin de doğru olmadığını düşündüğüm bir dosya açıldı. Bekleyip göreceğiz. Şimdi dönüyorum gene Ankara kaynaklı bir başka habere. Bu haber Tolga Şardan imzalı, T24'te yayınlandı. Valiler Kararnamesi. Şimdi Valiler Kararnamesi'ni ne olarak alırsınız? Abi siyasi bir, yani idari bir düzenleme yapıldı. Siyasi irade idari bir düzenleme kararı aldı. Değil. Bu bir denge yapılanması. Yani Cumhur İttifakı içinde nicedir süregelen yapının şekil değiştirdiği, bazı köşe taşlarının, bazı önemli valilerin, bazı önemli emniyet müdürlerinin yer değiştirdiği bir yapı. Şimdi baktığınızda buradaki aktörleri sayalım. Ali Yerlikaya, Süleyman Soylu, Devlet Bahçeli. Şimdi bu fotoğraf içinde MHP'nin bir tepkisi vardı. Ali Yerlikaya bir takım adımlar attı ve bir takım atamalar yaptı. Veya yapmadı, direndi. Şimdi Tolga Şardan aslında burada çok detaylı arka planı yazmış. Bu haberdeki atamalara, isimlere, isimlerin arkasındaki siyasi dengelere baktığınızda aslında Tolga Şardan resmen sistemin EKG'sini çekmiş. Baktığınızda Devlet Bahçeli'nin gönlü alınmış mı? Evet, kısmen alınmış. Bir takım atamalarda isteği yapılmış. Süleyman Soylu etkisini tamamen kaybetmiş mi? Hayır. Süleyman Soylu'nun bazı adamlarına dokunulmamış. Ali Yerlikaya ile Süleyman Soylu, Bahçeli, bu üçgeni eğer bu üçgen olarak okursanız bir denge aranmış belli ki. Bunu söylüyor. Fakat önemlisi şu, bence iki önemli şey var. Bir tanesi bu en son IŞİD operasyonunda yılı kapatırken polislerimizin şehit düştüğü operasyonda Yalova valisi Hülya Kaya, onun merkeze çekiliyor olması, bu çok önemli. İkincisi de bence asıl büyük bomba Iğdır. Vali Ercan Turan döneminde. Bakın yani büyük bir skandal.
Başka illerde yaşayan bazı şahıslara, ki bunların çoğu AK Partili veya AK Partili bağlantılı iş adamları, iş insanları, bir takım adamlar, bunlar Iğdır'a geliyorlar ve ikamet adresi olarak vali konağını gösteriyorlar. Böyle bir rezalet olabilir mi? Böyle bir umursamazlık olabilir mi ya? Adam, vali diyor ki Ahmet'e silah ruhsatı verin, taşıma ruhsatı verin, Mehmet'e verin, Ayşe'ye verin, Fatma'ya verin. Adamların bir şey ispatlaması lazım. Kardeş, senin can güvenliğinin olmadığını ispatlaman gerekiyor. O kadar aymazlar ki baba o kadar kendi mülkü ya, vali ya, hani bir laf vardır mahkeme kadıya mülk değil diye. Bu AK Parti'nin getirdiği maalesef böyle bir şey var bürokraside. Babalar zannediyorlar ki bu AK Parti hep iktidarda kalacak. Dolayısıyla burası benim malım diyor bu vatandaki görevine, kendi işine. Yani mahkeme kadıya mülk değil deriz. Bu bir devlet terbiyesidir. Bunların böyle bir anlayışı yok. Silah ruhsatına başvuran adam ya oraya da yaz ne adresi yok. Herifin adresi yok. İkametgah belgesi yok. Adam valiliğin adresini veriyor ya. Yani inanılmaz, inanılmaz bir şey. Neyse, Allah'tan bu arkadaşı, bürokratlar ve yakınları neyse merkeze almışlar. İyi olmuş diye düşünüyorum. Şimdi bir başka haber. Bu sefer de Çiğdem Toker'in haberi. Çiğdem Toker biliyorsunuz özellikle son dönemde devlet açısından, kamu zararı açısından AK Parti'nin yaptığı bir takım işlemlere ilişkin son derece çarpıcı gerçekleri verileriyle ortaya koyan bir gazeteci. Şimdi haberde 2025 yılının bir fotoğrafını çekmiş. Sadece şehir hastaneleri üzerinden 18 şehir hastanesi 7 özel şirkete yaptırılıyor. Bunlara toplam 111.1 milyar TL ödeme yapılıyor. Günlük ortalaması bu ödemelerin 304 milyon TL. Dolayısıyla baktığınızda ayrılan ödenek 104.6 milyar TL. Babalar daha dakika bir gol bir 6,5 milyar TL bütçeyi aşmışlar. Ve bu tabloya detaylı baktığınızda çok net bir çöküş, bir çürüme fotoğrafı görüyorsunuz devlette, kamuda. Bir kere bütçede öngörüyorsun, bir planlama yapıyorsun. Bu planlamaya uymuyorsun. Hiçbir şekilde uymuyorsun. Yani bir planlama dedikleri şey bir hikaye, başka bir şey değil. Sözleşmede bir takım yükümlülükler var. Yani sen kamu adına bu işi verirken, benim adıma verirken, vatandaş adına benim paramla yaptırıyorsun. Bir takım kurallar koyarsın ki kamu zararı olmasın. Hiçbir şekilde bu kurallar uygulanmıyor. Denetim bulguları her yıl aynı şekilde tekrarlanıyor ve bakanlık meclise bu konuda hesap vermiyor. Sayıştay raporları var, haberde geçiyor. Sayıştay raporlarına göre o kadar fazla açık var ki nihai tamamlama belgesi düzenlenmemiş. Yani iş bitti mi bitmedi mi bilemiyoruz. Eksik imalat ve ekipman bedelleri bu sözleşmeden düşülmüyor. Performans ve hizmet yükümlülüğü ve sürekliliği hiçbir şekilde izlenmiyor.
Resmi yer teslimi olmadan inşaata başlanıyor. Düşünebiliyor musunuz usulsüzlüklerin boyutunu? Ve buna rağmen işletme süresi her seferinde şirket lehine korunuyor. Efendim son olarak bu milletvekillerinin transferlerine biraz değinmek istiyorum. Günlerdir onu böyle ibretle izliyorum. Adını ağzıma bile almak istemiyorum ama bu Hasan Ufuk Çakır adlı mahlukatın mecliste bu fırıldak, son dönem gördüğüm en büyük fırıldak, o bağırması aldığım bilgilere göre AK Partilileri bile rahatsız etmiş. Ya demişler ki bu ne ya? Yani AK Parti milletvekilleri bile tiksinmişler adamın tavrından. Fakat burada şöyle bir şey var, şu ortaya çıkıyor. Daha anladığım kadarıyla birçok belediye başkanı CHP'den, Kılıçdaroğlu'nun bizim siyasetimize kazandırdığı bir takım adamlar, mahlukatlar neyse hazır bekliyorlar. Neden? Kulislerde konuşulan şey şu, anladığım kadarıyla AK Parti önümüzdeki seçimlerde liste sözü vermiş. Yani siz bize geçerseniz, gelirseniz biz sizi listelere yazarız bulunduğunuz illerden diye. Türkiye'de siyasi partiler kanunu, seçim kanunu niye bir baş belasıdır? Bunu çok iyi anlarsınız. Ancak şimdi matematiğe baktığınızda ben bunun yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani şimdi 360 milletvekili gerekiyor anayasa değişikliğinde referandumun yol açılması için. Bir kere bu rakama ulaşması, hele ki referandumsuz anayasa yani 400 milletvekiline ulaşması bence mümkün değil. Şimdi efendim bu transferlerin Türkiye'de siyaset aygıtının rezilliğini anlamak için insan kalitesinden hiç bahsetmiyorum. Zaten mesele her seferinde söylüyorum, burada insan kalitesi değil. Sen sistemi böyle oturtursan her türlü pislik, her türlü şahsiyetsiz, kendi bekasını düşünen adamlar siyasete bir kazanma, bir para kazanma, bir mevki kazanma, bir zenginleşme aracı olarak girer ve bu gayet doğaldır. Zaten sistemde bunu yaratıyor. Ancak bugünkü tabloya baktığınızda AK Parti'nin referandumsuz anayasa değişikliği için Erdoğan'ın 400 vekile ihtiyacı var. Bu teknik olarak mümkün değil. Ancak kulislerde konuşulan şey şu. Erdoğan'ın bu çabasının, yani çok ciddi para dağıtarak, altını çiziyorum, çok ciddi sözler vererek, ki bunu en iyi bilen siyasetçilerden biri, hakikaten bu konuda ordinarius profesör, eline çok az siyasetçi su dökebilir. 360 sayısını zorladığı söyleniyor kulislerde. Yani bu çok zor bir rakam. 360 bile çok çok zor bir rakam. Mevcut çünkü meclis aritmatiği ortada. Ama bunu zorlamak istiyor. Yani sonuçta yani Tayyip Erdoğan dediğiniz adam sadece bir hedefe giderken tek bir strateji belirlemez. Birkaç planı aynı anda devreye sokar. Hep böyle bir contingency plan denen yedek planlarla çalışır. Dolayısıyla buna para dökmenin, buna mesai harcamanın, bu adamları, bu fırıldakları transfer etmenin bir zararı var mı? Yok. Tam tersi gönlü hoş oluyor. Adamın biri çıkıyor orada.
Bastırıyorsun parayı. Affedersin, dansöze para bastırırsın, böyle biraz daha kıvır dersin ya. Dansözlerden özür diliyorum bu arada. Yani bu çünkü hakikaten asıl ahlaksızlık bu. Orada çıkıyor, ben iki başkomutan tanıdım. Biri Gazi Mustafa Kemal, biri Recep Tayyip Erdoğan. Allah senin belanı versin ya. Hakikaten çok hoşlanmıyorum böyle sinirlenmekten, konuşmaktan ama bu kadar şahsiyetsiz, bu kadar utanmaz. Yani her şeyin bir ahlakı vardır. İnsanlığın ahlakından yoksun kalmış bir varlıktan bahsediyoruz ya. Hepsi için geçerli bu. Yani bu tür böyle yani parayı bastırıp 2 gün önce ben vatan, millet, Sakarya söz konusu değil diyen adam abi 2 gün sonra artık ne oluyorsa işte en son örneği de o topuklu Efe denen Özlem Çerçioğlu, onun gibi bu fırıldakta çıkmış orada avaz avaz bağırıyor. Utanmaz, arlanmaz. Çoluğun çocuğun var. Bir sürü suç işlemişsin. Zaten suç makinesi gibi adamsın. Yani Kılıçdaroğlu, dönüp gene aynı yere geliyorum. Nasıl bir sistem kurmuşsun ya? Hakikaten yani illallah ettim ya. Vallahi yani baktıkça içim kaldırmıyor. Bu adamları tarih yazacak. Bizim bugün söylediklerimiz inanın unutulur gider. Biz buza yazı yazar gibiyiz şu anda. Ama günü gelecek bunların böyle bir hakkın kitapları, belgeselleri yazıldığında tek tek bütün bu şahsiyetsiz şerefsizlerin ne tip adımlar attığı, Türkiye'de insanlar ne hallerde yaşarken, en kıymetli beyinlerimiz yurt dışına kaçarken, bu ülkenin çocukları aç bilaç okula giderken bu aşağılık yaratıklar siyaset aygıtı üzerinden medya operasyonları, karanlık paralar, bilmem neler. Abi yani gemisini kurtaran kaptan umurlarında değil. Hiçbir değerin olmadığı, hiçbir ahlaki normun olmadığı bir güruh önümüze çıkmış, böyle bakıyoruz ya. Hakikaten arkadaşlar ne diyeceğim bilmiyorum. Efendim özetle gündem başlıkları bunlar. Yarın bakalım neleri konuşacağız. Herkese iyi günler diliyorum.